Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Minecraft Minecraft map nasıl yüklenir? Map nasıl yüklenir? Ee, bunu göstereceğim. Öncelikle bir ana menüye gelelim. Ee, sol, sol altta gördüğünüz ya da bunu indirmeniz gerekiyor işte. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Map for Minecraft Pocket Edition. Bunu indirdikten sonra aç dedi. Ne oluyor oğlum? Heh. Karşınıza böyle bir yer çıkacak. Buradan beğendiğiniz modu, modu demeyelim, beğendiğiniz haritayı. Mesela, ha mesela bunu like hell, like atalım. Install'a tıklayalım. Download, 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 download. Hadi amak. Play diyelim. Heh, gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Yalnız çok şekil durmuyor mu? Ben burayı patlatırsam map'in amına koyarım. Tabii ki de patlatacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, başka bir videoda daha görüşmek üzere. Görüşürüz. Ama önce şurayı patlamasını izleyin. Telefonun çöküşünü izleyin. Ah, sıçtı. Sıçtı, map'in ağzına vuracağım. Evet. Oh. Oh. Map götüm gibi oldu. Oh. Telefon çöktü. Evet, bu kadar. Amına koyduk ortalığın. Amına koydum ortalığın. Dırırı. Ay, yanlışlıkla. Dırırı. Ya sikeyim, kapatıyorum ben videoyu. Hadi bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yak, yan. Ateşleri de kapatacağım. Yanıyorum. Anne yanıyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ha, tamam. Bay bay.